Evliliğin ne olduğunu, ne kadar önemli olduğunu, ilişkilerin anlamını ve korunmalarının fedakarlık gerektirdiğini hepsini sana ben öğretmedim mi? Tabii biliyorum ama kızımın hayatı benim için tüm bunlardan daha değerli. Gitmeni istemiyorum. İnsanlar benim bencil olduğumu düşünecekler. Bırak düşünsünler. Eğer ellerimde büyüttüğüm kızımın hayatını düşünmek bencillikse o zaman evet, ben bencilim. Arçu, duygularınla hareket etme. Aklını başına toplayıp düşününce anlayacaksın ki burada kalmalısın kızım. Seni bu kadar kör eden şey ne? Manav'a karşı duyduğun aşk mı? Suçluluk duygusu mu? Çünkü gerçekleri göremiyorsun. O evde sana nasıl davranacaklarını hayal edebiliyorum. Çekeceğin acıları görüyorum. Bu yüzden seni gönderemiyorum. Lütfen, lütfen gitme Arçu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.